Günümüzde sağlık sektöründe yapılan inovasyon hayatımızı da kolaylaştırıyor. Şimdi de doktorlardan ve kullananlardan tam not olan bir cihazı tanıştıracağız sizlere. Özellikle varis tedavisinde sıkça tercih edilen bu cihazı bizlere kalp damar cerrahisi uzmanı Kerem Yay anlatıyor. Sevgili izleyicilerimiz, aslında özellikle biz kadınların muzdarip olduğu konuların en başında varis geliyor. Günümüzde teknolojiyle birlikte varis tedavisinde çığır açan yöntemler ve cihazlar var. Bizler de bugün o cihazı, yöntemi konuşacağız. Yanımızda da kalp damar cerrahisi uzmanı Doktor Kerem Yel var. Merhabalar.
Merhabalar İlhan Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Kerem Bey. Siz nasılsınız?
Sizi görünce iyiyiz.
Biz de çok mutlu olduk size tanıdığımıza. Tabii cihazı konuşacağız ama öncesinde biraz sizi tanımak istiyoruz.
Tabii ki.
Ardından devam edelim.
Ben operatör doktor Kerem Yay, kalp damar cerrahisi uzmanıyım. yirmi yıldır bu sektörün içerisinde ciddi anlamda hizmet vermekteyim ve varis alanında özel ilgi alanlarımın en başında yer almakta. Bu konudaki yaptığımız çalışmalarla hem yurt içinde hem yurt dışında başta gelen firmalar ve şirketlerle beraber ortak olarak yola devam etmekteyiz.
Evet, varis gerçekten son zamanlarda daha çok kadınların muzdarip olduğu konulardan bir tanesi. Fazla çalışma saatleri de galiba buna bir sebep. Bununla ilgili olarak son zamanlardaki tedavi yöntemleri neler hocam?
Tabii ki. Şimdi bayanlarda hem çalışma yöntemleri hem de kadınlığın getirdiği hamilelik, gebelik, doğum ne yazık ki erkeklere göre bu hastalığın bayanlarda daha fazla görülmesine sebebiyet veriyor. Tabii ki teknoloji, çağdaşlık, bilim ilerledikçe varis alanında da çok ciddi yollar kat etmeye başladık. Daha portable, daha kolay ulaşılabilen tedavi yöntemleri, hastayı ya da hastalığı daha çabuk hayatın gerçek alanına dönecek şekilde iyileştirme yöntemlerimiz, ameliyatsız, kapalı yöntemlerle, hiç bir insizyonun olmadığı, yaranın olmadığı metodlarla hastalarımızı iyileştirerekten normal gündelik yaşamlarına daha çabuk dönmelerini sağladığımız yeni teknolojilerimizle birlikte yola devam etmekteyiz.
Siz bu alanda ciddi çalışan da birisiniz aslında.
Tabii.
İsterseniz bu e, amaçla yola çıkılan e, şirketi de tanımış olalım.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi bu şirketler bizim elimizden tutmadıktan, biz onlara yardımcı olmadıktan sonra, yani yola beraber devam edilmedikten sonra zaten amaca ulaşamıyoruz. O yüzden bizim başımızda bulunan Yayla Medikal, Buranın C E O'su ve yönetim kurulu başkanı olan Yusuf Yay'la birlikte çıktığımız yolda ben onlara bir araştırma geliştirme doktoru olarak destek verdim. Ve Türkiye'de devrim niteliğinde çığır açacak fleboloji alanında, yani varis, venöz yetmezlik alanında ciddi bir cihaza imza atmış durumdayız. Bu cihaz özellikle bayanların köpük tedavisi diye bildiğimiz alanda bize kaliteli hizmet sunmamızı sağlayacak bir köpük cihazı üretmemizi sağladı.
Nasıl sağlıyor peki hocam? Yani köpüğün üretimi de oldukça zor galiba. Çünkü bütün seansları da aslında aşağı indirgeyecek bir sistemden de bahsediyoruz. Nedir bu sistem?
Evet İlal Hanım, şimdi eskiden biz köpüğü elimizle yapmaya çalışıyorduk. Her seferinde aynı kalitede köpüğü tutturamıyorduk. İki, ikincil bir kişiye ihtiyaç duyuyorduk. Yani bir doktor uygulayıcı, bir de köpüğe yardımcı olan bir eleman oluyordu. Böyle yapmamıza rağmen her zaman elde ettiğimiz hacim ve kalite birbirini tutmuyordu. Bu ürettiğimiz cihaz sayesinde hep aynı kalitede ve eski ürettiğimiz hacme göre iki ya da üç kat daha fazla hacim elde edip hem hastaya daha az ilaç verip hem daha fazla varisin iyileşmesini sağlamış oluyoruz.
Yani seanslar da azaldığında hem ekonomik açıdan hem de hastayı yormayacak açıdan e, çok da büyük bir avantaj sağlamış oluyor.
Tabii ki. Çok büyük avantaj sağlıyor. Gerçekten yani sağlık sektöründe hele ki yerli ve milli, tamamen yerli ve milli bir üretim olan cihazımızda ciddi bir devrim açtığımızı düşünüyoruz.
Türkiye'de bir ilk diyebilir miyiz hocam?
Türkiye'de bir ilk, kesinlikle diyebiliriz.
Peki bu cihazın e, sonraki aşamasında e, yurt dışına açılmak gibi bir niyeti var mı firmanın?
Şimdi Türkiye'nin geçtiği ekonomik koşulları düşünürsek her şirketin bunu düşünmesi lazım. Yusuf Bey, dediğim gibi Yaylamed'in C E O'su ve yönetim kurulu başkanının da en önemli hedeflerinden bir tanesi ilk önce Avrupa, Uzak Amerika, Doğu'da olmak üzere hepsine beraber hitap etmek.
E, Siz bir doktorsunuz. Dolayısıyla alanınızdaki bir hastalığın böyle bir cihazla tedavi ediliyor olması da çok önemli. Siz nasıl yorumluyorsunuz hocam bu cihazı?
Bizim için çok büyük bir kolaylık sağlayacak. Her şeyden öte kendimiz için ve hastamız için standart kaliteyi yakalamamızı sağlayacak. Böylelikle hastalarımız daha memnun, biz daha memnun olacağız.
Peki daha öncesinde köpük tedavisi görmüş bir hastaya tekrardan bu uygulama yapıldığında bir fayda sağlar mı?
Tabii ki sağlar. Daha önce özellikle başarısız olmuş köpük tedavilerinin en önemli sebebi kalitesiz köpükten kaynaklandığı için şu an elimizde bu makine sayesinde kaliteli köpük olacağı için hastalar bundan yeniden faydalandıklarında farklı sonuçlarını kendileri de görecekler.
Cihazla ilgili nasıl geri dönüşler var peki?
Şimdiye kadarki bütün geri dönüşlerimiz iyi. Ama bugün sizinle beraber burada olmamızın sebebi sizin de ününüzden yararlanaraktan daha duyulabilir hale getirilip daha iyi sonuçlarımızı genele yaymak.
Evet, tabii izleyicilerimiz de takdir edecekler ki galiba üç kadından ikisi bu problemi yaşıyor.
Ne yazık ki, ne yazık ki.
Özellikle de e, ayakta mesai harcayan veya doğum yapmış kişiler de e, bu tedavi yönteminden faydalanabilecekler.
Tabii ki.
Herkese hitap edebilecek bir tedavi yöntemi, kolay ulaşılabilecek bir tedavi yöntemi ve hep standart kaliteyi yakalayacak bir tedavi yöntemi olması itibariyle çok gönül rahatlığıyla önermekteyiz.
Hocam tabii dışarıdan bir göz olarak baktığımda cihaz oldukça da e, küçük, yani portatif olması da avantaj sağlıyor ama diğer özellikleri neler?
Evet. Şimdi bu cihazın esas çalışma mekanizması manyetik bir döngü sisteminden. Bunun bir kapsülü var. Sarf malzemesi olan kapsülü. Bu sarf malzemesinin içerisinde karbondioksit ve hava karışımı var. Buraya koyduğumuz bir ilaç sayesinde biz köpüğü elde ediyoruz. beş bin R P M'de dönen bu küçücük cihaz sayesinde beş C C yerine on beş C C kaliteli köpük elde etmiş oluyoruz. Bu köpüğü de hasta üzerinde kullandığımızda standart yüksek kalitede olduğu için sonuçları itibariyle de daha iyi şeyler elde etmekteyiz.
Hocam tabii bir taraftan da oldukça steril bir e, malzemeden bahsediyoruz değil mi?
Tabii ki. Aslen bütün kapsülleri tek kullanımlık ve sadece hastaya özel. Tamamen steril şartlarda hazırlanmış bu kapsüle steril şartlarda koyulmuş hava, steril şartlarda koyulan ilaç sonucunda yapıyoruz köpüğümüzü.
Peki diğer özellikleri neler?
Şimdi kullandığımız makinamız gerçekten çok üst düzey özelliklere sahip. Örneğin dört dil seçeneği var. Sesli komutla alabiliyor. Sizi sesli olarak uyarabiliyor. Kart sistemi sayesinde bir hastayı kayıt altına alıp onun ikinci seansını, üçüncü seansını, on üçüncü seansını yakından takip edebiliyoruz. Üstelik dokunmatik, çok portable olması, çanta sayesinde herhangi bir yere gidip yapılabilmesi cihazımızın önemli avantajları.
Evet, birçok avantajı var. Aslında zaten siz de bir doktorsunuz, kullanan da bir hekimsiniz.
Tabii.
Dolayısıyla bunu birebir sizin ağzınızdan duyuyor olmak da çok önemli hocam. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz İlhan.
Var mı son olarak eklemek istedikleriniz?
Bu alanda çalışan bir operatör doktor olarak özellikle Yusuf Yayla Bey'e çok teşekkür etmek istiyoruz. Neden bizim işimizi kolaylaştırdı? Neden bizim kalitemizi yükseltti? Neden hastaya daha az seanslarla daha büyük fayda sağlamamızı sağladı? O yüzden kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de sevgilerimizi iletelim. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün kalp damar cerrahisi uzmanı Doktor Kerem Yel'le birlikte sağlık üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.